Hiç dinlemediğiniz şarkıların saatlerce kulağınızda çalmasının sebebini biliyor musunuz? Bunun sebebi kulak kurdu şarkılar olabilir. Ama korkmayın, kulağınızda gerçekten bir kurt yaşamıyor. Peki ya bu ne kardeşim, saatlerce bu şarkı nereden takıldı kulağıma dedirten earworm nedir? Bu aslında dünya nüfusunun neredeyse yüzde doksan sekizinin etkilendiği işitsel bir illüzyondan ibaret. Gün boyunca farkında olalım ya da olmayalım durmaksızın bir müzik bombardımanına maruz kalıyoruz. Beynimiz de bu süre zarfında kendi kendine bu sesleri depolayıp duruyor. Bizden bağımsız gerçekleşen bu süreçte elbette bazı müzik formülleri de devreye giriyor. Sürekli tekrarların yapıldığı, aynı akor dizilimlerine sahip, dinleyicilerin alışık olduğu düzende ve çoğunlukla pozitif sözlere sahip yüksek tempolu şarkılar earworm şarkıların temelini oluşturuyor. Queen'den Bohemian Rhapsody, Lady Gaga'nın Bad Romance, Maroon beşten Moves Like Jagger şarkıları da en çok earworm olarak belirlenen şarkılarmış. Tabi bunlar hit şarkılar. Bir de normalde hiç dinlemediğiniz şarkılar saatlerce kulağınıza yapışıp size kabus yaşatabiliyor. Elbette kulak kurdundan kurtulmanın bir yolu da var. O da yeni bir kulak kurdu olacak şarkı dinlemek. Yani çivi çivi söker mantığıyla bir önceki şarkıyı unutturacak yeni bir şarkı açmak. Ayrıca bir not, tarihteki en uzun kulak kurdu vakası da tam otuz üç yıl sürmüş. Peki sizin kulağınızdan saatlerce hatta günlerce düşmeyen o şarkı hangisi? Yorumda paylaşın. Ayrıca yeni videolar için videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı ve beni takip etmeyi de unutmayın.